Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün çok güzel çıtı pıtı, çok tatlı bir model yapacağız arkadaşlar. Çok da kolay bir model. Üst kısmında bu üç rengimi kullanacağım. Alt kısmında yazmanın kendi rengiyle yaptım, morla. İplerim bu şekilde. Sadece şu yeşil ipimin numarası yok. Ama Altın Başak markası. Diğer iplerimin numarası var. Onları hemen söyleyeyim. Koyu pembemiz Altın Başak 465 numara. Bu böyle açık toz pembemiz. Bu da Altın Başak 850 numara. Mor ipim de Altın Başak 622 numara. Evet, hemen modelimi göstereyim. Başlayalım. Evet, modelimiz bu arkadaşlar. Gerçekten çok hoş, çok tatlı bir model oldu. Dediğim gibi çok da kolay bir model arkadaşlar. Şimdi ilk önce başlarken şöyle iki zincirli tığ battı yaparak başladım. Yani tığ battımın üstüne tekrar iki zincirli tığ battı yaparak şu şekilde ipimizi herhangi bir tığ battığımıza sabitledikten sonra iki tane zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. Bu şekilde. Şöyle bu araya, ikisinin arasına 4 tane tığ battı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben orayı tamamlamış oldum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyoruz. Oyamın ters tarafını çeviriyorum. Şöyle ikinci tığ battıma bir tanesini bıraktım. İkinci tığ battıma girip kapatıyorum. Yani bu arada iki tane tığ battımız kalacak. İki tane zincir çekerek şimdi düz tarafını çevirdim. Yaptığımız 10 zincirli yuvaya girip kapatıyoruz. Tekrar 2 zincir, aynı yerden girip kapatıyoruz. 2 zincir, aynı yere girip kapatıyoruz. 2 zincir, aynı yere girdik, kapattık.
2, 4, 5, 2 zincir çekiyorum. Aynı yere girip kapatıyorum. 6, 2 zincir, aynı yere gir, kapat. 7, 8, 9, 10 ve 11. Buraya 11 tane 2 zincirli sık iğne yaptık. Hemen dibindeki tığ battıma da inip bir sık iğne ile kapatıyorum. 2 tane zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Burada tekrar 10 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oyamın tersini çeviriyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. kirpiğimize, yani tam ortaya, ortadaki kirpiğimize girip 10 zincirimizi kapatıyoruz. Yani 11 tane zaten buraya kirpik hazırlamıştık. 5 tane bu tarafta kaldı, 5 tane bu tarafında kaldı. Burada 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Oyamın düz tarafını çevirip 10 zincirimin altından girip kapatıyorum. Sonra yine 2 zincir, aynı yerden girip kapatıyorum. 2 zincir, aynı yerden girip kapatıyorum. 2 zincir, aynı yerden girip kapatıyorum. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane buraya 2 zincirli sık iğne yaptık. Bir de hemen dibindeki tığ battıma girip sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde. Tekrar 2 zincir, sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir ve sıradakine girdim, kapattım. Buraya 4 tane 2 zincirli tığ battı yapıyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekip oyamın tersini çeviriyorum. Bir tığ battımı bırakıyorum, ikinciye giriyorum. 10 zincirimi oraya kapatıyorum. 2 tane zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim. Yaptığımız yuvaya girip kapatıyoruz. 2 zincir, aynı yere girip kapatıyoruz. 2 zincir, aynı yere girdik, kapattık. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane buraya <clears throat> iki zincirli sık iğne yapıyoruz bu şekilde. Sonra hemen dibindeki tığ battıma iniyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 2 tane zincir çekip sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Sonra tekrar 10 tane zincir çekip 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oyamın tersini çeviriyorum. Burada tam ortasındaki 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yani tam 6.ya girip kapatıyorum 10 zincirimi. Sonra 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim ve altından girip kapatıyorum. Sonra 2 zincir, aynı yerden girip kapatıyorum. 2 zincir, aynı yerden girip kapatıyorum. Buraya da 10 tane 2 zincirli sık iğne yapıyoruz. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Hemen dibindeki tığ battıma girip sık iğne ile kapatıyorum. Sonra 2 zincir. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir. Sıradakine girdim, kapattım. Evet, 4 tane buraya tığ battı yaptıktan sonra tekrar geri dönüyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bakın şöyle alt kısmı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Çok da zevkli bir model arkadaşlar ve çok kolay. Gerçekten. Hemen şimdi üst kısmına geçiyorum. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Şimdi burada şu hemen üstte 5 zincirli bir yuva yapmıştık. Onun içine giriyorum. İpimi şöyle sıkıca sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tekrar aynı yere girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yere girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
Aynı yere girdim, kapattım. 5 zincir yine aynı yere girdim, kapattım. 5 zincir aynı yere girdim, kapattım. Bu şekilde arkadaşlar üst kısmı çok kolay. Böyle küçük bir çiçek yapıp bırakıyoruz. Evet, şöyle 5 zincirli 5 tane kirpik yapıyoruz. Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok hoş bir model, çok da kolay bir model arkadaşlar. Ben renklerin uyumunu da çok sevdim. Çok yakıştırdım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar ve beğenip yaparsınız. Eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.